Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir şey deneyeceğiz sizlerle. Yeni çıkmış, ben de gördüm aldım. Şöyle sihirli toz diye, ben daha rahat görebilmeniz için böyle büyük bir kaba boşalttım önce. Biraz daha yuvarlak bir kutunun içindeydi bu. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereceğim size. Bakın şu şekilde toz. Bunun öyle bir zararı falan da yok. Buna biraz su ekleyelim. Tam bir ölçü olmadığı için hani kıvam alana kadar şöyle biraz bir ekleyelim. Sonra kaşıkla karıştıracağım. Şöyle gördüğünüz gibi zaten tozlar direkt sıvıya dönüşüyor suyla temas edince. Oo, sert bir şey oldu. Buraları karıştıramıyorum. Şöyle. Evet bakın. Yavaş yavaş oluyor. Şu tozları da ıslatalım. Da şöyle biraz kaydıralım. Gerçekten kaşıkla ezmesi bile çok zor. Aslında çok yumuşak bir sıvı gibi gözüküyor. Ama sert. Evet. O yüzden sihirli toz demişler sanırım bunu. Şöyle bakın, kıvam oluştu. Gördüğünüz gibi çok da bir su eklemedim. Bardağın yarısı kadar bir su ekledim. Şöyle. Bakın. Görüyor musunuz? Şimdi bakalım, deneyelim. Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Akışkan. Ellediğimiz zaman kesinlikle ellerimiz batmıyor. Sert vurduğumuz zaman. Şimdi şöyle göstereyim.
Top gibi oluyor. Adına oyun hamuru gibi. Ama devamlı sıktırıyorum. Sıktırdıkça aynı oyun hamuru gibi. Hiçbir fark yok. Bıraktığım zaman ooo, aktı, su gibi aktı. Tekrar hızlı sıktırmaya başladım. Sıktırmaya başladığım zaman tekrar toparladı kendisini. Gördünüz mü? Bırakıyorum. Akıyor. Su gibi. Sıktırıyorum. Bakın. Çok güzel bir şey. Bakın. Tamamen zararsız bir şey. Ya biraz ellerde boya bırakıyor. O da çok önemli değil. Yıkayınca geçiyor zaten. Bakın şöyle. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da böyle bir bilgilendirme oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.